Merhaba arkadaşlar. Hatırlıyorsanız ben bu videosu atmıştım. Şimdi size güzel bir video daha atacağım. Arkadaşlar bugün hastayım. Sesim az çıkması normal. Evet. Çok güzel bir lobi yaptım arkadaşlar. Umarım seversiniz. Size kalp yapayım mı? Arkadaşlar, bu ne diyeceksiniz? Saçma bir şey değil, oyun yapıyorum. Bir şey denemeye çalıştım ama ediyordum, edemiyor. Edemedim ya. Arkadaşlar neden yapamadığımı anlamadım değil. Anlatamayan var mı? Bedrock olduğu için mi? Beta olduğu için mi yapılamıyor? Geri koyalım yerine. Arkadaşlar, şimdi anlamayanlar varsa checkpoint aldık ya şimdi ee, Survival'ı alalım. Buraya doğacağız. Tek atmıştım bir kere ben. Burası yeri. Hmm. Arkadaşlar en sonuncusu da burası. Öldük. He, arkadaşlar şeyi açmayı unutmuşuz. Fırlatacağı buraya hayatta kalma yapmayı unutmuşuz. Arkadaşlar şurayı unutmuşuz. Ee, T P yok. Her neyse arkadaşlar. Size bu komutu vermemi istiyorsanız bu komutları abone olun. Düşüyorum. Öldüm. Her neyse arkadaşlar.
Ha, tekte düştüm Allah be. Bu da son. Evet. Amaç. Evet, siz okuyun. Ben normalde biliyorum. Arkadaşlar. Ne yaptım lan ben? Aa, öyle bir şey sanmayın siz. Evet. Ölmedim. Buraya da kill E E'yi koyacağız. Arkadaşlar bunu, bunlar ölmesin diye E A yapmak zorunda kaldık. Umarım sevmişsinizdir oyunumuzu. Evet arkadaşlar. Bu oyun hayal genelde. Bu oyun şeyimiz çok güzel. Sizin hoşunuza gitti mi arkadaşlar? Emeğimle yaptım gerçekten de. Çok sevdiğim bir şey. Trading point mi yazmıştım ya? Trading point yazmışız. Düzeltelim hemen. S yazma. Trading point alındı. Evet arkadaşlar. Çok güzel lobi yaptım. Çoğu lobimi kaybettiysem bunu kaybetmek istemiyorum. O yüzden ama bir point'te de hoşluk yok ya. Bir dakika. Şuradan Bir eksiye basalım. Heh, oldu. Arkadaşlar şey, şimdilik sizin düşüneceğiniz tek şey ise bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar şuraya gelirsek ışınlanacağız. Evet arkadaşlar, burada da bir tane vardı. Sonra koymuşumdur. Ama hangisiydi ya? He, buymuş. Ve Crazy Point alındı. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Beğenmişsiniz. Düştüm. Arkadaşlar. Arkadaşlar diğer dünyalarımı da göstereyim size. Arkadaşımın da pis arkadaşımın. Oo. Gel ya. Eğlence zamanı. Aa, burada. Arkadaşlar bakın buldum lobiyi. Buydu herhalde lobimiz. Umarım budur. Vay aslında. Ee, değilmiş. Değilmiş. Arkadaşlar bakın. Şurada şey var. Eğlence davisi midir? Evet arkadaşlar. Evet, biz önceden girseydi ne olurdu biliyor muydunuz? Olabilir. Operatör olması normal olabilirdi. Ama göremiyorum. Ne oldu ya? Arkadaşlar bakın. Şurası şura.
Harcayamıyoruz. Oo, diğer geri verdi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.